Namazda düşünmek ve huşu. Sual: Namazda düşünmek zararlı mıdır? Cevap: Namazdaki düşünce namazı bozmaz fakat elden geldiği kadar düşünmemeye gayret etmelidir. Namazda manasını bilenin okuduğunu düşünmesi iyi olur. Kendini Rabbimizin huzurunda düşünmek ve o huzurda nasıl olunması gerekiyorsa öyle bulunmak çok iyidir kendinin son namazı olduğunu son amelinin bu olduğunu yahut kendini sırat üzerinde düşünüp kendini toparlamak efendisinden kaçmış yakalanıp tekrar efendisinin huzuruna götürülmüş köle gibi bilmek yahut her an nimetleri içinde bulunduğu her an kendisine muhtaç olduğu Rabbinin huzurunda nasıl durulursa öyle durmak namazda kalbi toparlamaya yardım eder Namazda kalbi toparlamaya yardım eder. Dünyaya önem vermemek, işlerini mesele ve düşünce vesilesi yapmamak, geldiği gibi gider, ne olduysa öyle olur gibi dünya hakkında hoşgörülü olup namazda hep Rabbi ile olmaya çalışmalıdır. Namaza başlayıp eller kulaklara kaldırılınca sanki Allahü Teala'dan gayrisini arkaya atmış cezasından korkarak affını umarak Mevla'nın huzuruna durulmuş olunur. Sahibinin huzurunda kendini efendisinden kaçmış gibi korku içinde cezalandıracak mı yoksa af mı edecek diye düşünen suçlu bir kul vaziyetinde ellerin bağlandığına işaret vardır. Fatiha okununca Allahü Teala'nın görünen ve görünmeyen nimetlerine hamd etmek Rahmetine çok muhtaç olduğunu düşünüp rahmet istemek, ibadeti yalnız onun için yapmak, yalnız ondan yardım istemek, salihlerin yolunda olmayı dilemek ve sapıklıktan ona sığınmak istemek vardır. Zamm-ı sure okuyunca sanki duanı kabul etmesi için Rabbine tazim eyle deniyor. Rüku'ya eğilince Allahü Teala'nın azametine kulun aşağılığına işaret vardır. Sanki başını kaldır Allahü Teala sana ihsan eyledi, dua ve tesbihlerini kabul eyledi. O halde doğrul deniyor. Semi Allahü limen hamide denince onun ihsanıyla kabul edilmenin müjdesi akabinde hamd etmek, affettiği için hemen secdeye kapanmak, Rabbimiz için alçalıp yalnız onu tenzih etmeye işaret vardır. Sual. Namazda huşuyu yakalamak için nelere dikkat etmeli? Cevap Namazda huşuyu yakalamak için şunlara dikkat etmelidir. Huzuru kalp, okuduğunu düşünmek. Tefehüm, okuduğunu anlamak. Tazim, saygı. Heybet, saygıyla korkmak. Reca, ümit. Haya, utanma. Şimdi bunları açıklayalım huzuru kalp, meşgul olduğunu, okuduğunu düşünmek, dünya işlerinden kalbi ayırmak, tamamen meşgul olduğu işe, okuduğu Kur'an'a kalbini bağlamaktır. Gönül başka düşüncelerden ayrılır, yaptığı işten gaflet etmez ve yalnız onu düşünürse, o zaman huzuru kalp hasıl olur. Tefehüm Okuduğunu düşünüp anlamaktır. Çok gerek kalp, söz ile hazır olur fakat manasını düşünmez. Büyük zatların namaz esnasında anladığı öyle latif manalar olur ki, başka zaman hatırlarına bile gelmez. İşte böyle kırılan namaz, her çeşit kötülükten alıkoyar. Namaz kılarken okuduğunu anlamak lazım değildir. Ancak manasını biliyorsa anlamaya çalışmalı. Yahut manasını bildiği sure ve ayetleri okumak daha uygun olur. Tazim, bir amir mahiyetindekine bir şey emreder. O da kalbi huzur içinde emredileni anlayıp yapsa da saygı duymayabilir. Onun için saygı tefehhümden sonra gelir. Yani Allahü Teala'nın emrini saygı duyarak yapmak gerekir. Heybet, bu da tazimden sonra meydana gelen bir korkudur. Bu korku, yılandan, çıyandan korkmaktan farklıdır. Bu Allahü Teala'nın sevgisini kaybetmekten meydana gelen bir korkudur. Reca, sevap beklemek demektir. Allahü Teala'nın nimetlerini, rahmetinin bolluğunu, namaz kılanlara cenneti söz verdiğini ve verdiği sözde durduğunu bilmektir. İnsan padişaha saygı gösterip korksa da bir mükafat beklemez. Halbuki Allah'ın azabından korktuğu halde kıldığı namazdan sevap umar. Haya, kusurunu bilip Allah'tan utanarak namazı kusursuz kılmaya çalışmak demektir. Namazda Allahü Teala'ya karşı saygılı olabilmek için onun azamet ve celalini bilmesi, kendisini de hakir, zelil ve Allahü Teala'nın emrine boyun eğen adi bir kul olduğunu düşünmesi gerekir. Onun azametini bilmeyen veya inanmayan kimse ona gerekli saygıyı gösteremez. Allah'a imanı daha parlak, daha kuvvetli olanın huşuğu da kuvvetlidir. Hazreti Ayşe validemiz Resulullah bizimle konuşur gülerdi. Ama namaz vakti gelince adeta bizi tanımazdı buyurmuştur. Namaz kılarken eğer kalbin namazda değilse boş durmuyor. Mutlaka dünyalık bir şey düşünüyordur. İnsan sevdiği şeyi çok düşünür. Bunun için Allah'tan başkasını seven kimse namazda sevdiklerini düşünür. Allah'ı hatırlaması zor olur. Namazda bile gaflet içinde olur. Allahü Teala ne kadar iyi bilinirse haşyet ve heybeti de o nisbette artar. Hatta Ala Musa Aleyhisselam'a "Ya Musa beni andığın zaman vücudun titresin. Huşu ve itminan içinde bulun. Dilin beni anarken kalbin başka yerde olmasın. Aciz bir kulun efendisinin huzurunda durduğu gibi dur." diye vahyetmiştir. Demek ki namaz kılarken gafletten uzak durmaya çalışmalıdır. Büyük zatlardan bazıları o derece huzur içinde namaz kılardı ki safta dururken sağ ve solundakilerin kim olduğunu bilmezdi. Hazreti Ali'nin ayağına ok batınca namazda çıkartılması hadisesi meşhurdur. esâb ı kiram, insanlar kıyamette dünyadaki namazlarında gösterdikleri huzur, sükun ve namazdan aldıkları lezzet ölçüsünde haşrolurlar buyururlardı. Sual, namazdayken aklım çok dağınık, toparlayamıyorum. Günlük düşünceler olsun, değişik şeyler geliyor, vesveselerden kurtulmak, kafamı toparlamak için ne yapmalıyım? Cevap, bu hemen herkeste olur. Kiminde az, kiminde çok olur. Namaz başlarken la havleyi okuyunuz. İnsanın ihlası arttıkça düşüncesi de azalır diyor alimler. Yemek yerken, ibadetleri yapmaya kuvvet bulmak için diye de niyet etmeli. Uyurken de aynı şekilde niyet etmeli. Sual, namazda dünya düşüncesinin hatıra gelmesi namazı bozar mı? Cevap, namazı bozmaz. Namaza başlarken Allahü Teala'yı görür gibi edeple namaza başlamalı ki namaz hakiki namaz olsun. Eğer beden namazda kalp başka yerde olursa o namaz sahih olsa da makbul olmaz. Bunun için la havle ve la kuvvete İlla billahil aleyhil azim dedikten sonra namaza başlamak faydalıdır. Sual Namaz kılarken yapacağı işleri düşünenin namazı sahih olur mu? Cevap Evet, bu düşünce ihlas noksanlığındandır. Sual Namaz kılarken zihni toparlayabilmek için ne yapmak gerekir? Cevap Mümin Allah'tan korkup rahmetinden ümidini kesmez, ve hatalarından dolayı utanır. Namazda bu sıfatlardan ayrılıyorsa, fikri dağınık ve vesvese mevcut demektir. Görmek düşünmeye sebeptir. Bu bakımdan insanı meşgul edecek şeyleri gözün gördüğü yerlerden kaldırmalı. Namazı loş bir karanlıkta kılmalı. Nakışlı seccade yerine düz olanlar tercih edilmeli. Kıble duvarı sade olmalı. Herhangi bir resim asılı olmamalı. Hep secde yerine bakmalı. Namaza başlarken Allah'ın huzuruna durduğunu, bu huzurda gafil olmanın tehlikesini düşünmeli ve kıyametin korkunç manzarasını hatırlamalı. Kalbi meşgul eden dünyevi istek ve arzulardır. Nefse ceza verip bunlardan kurtarmak gerekir. Ebu Talha Hazretleri bahçede namaz kılarken bir kuş daldan dala konup namazını şaşırtınca koca bahçesini sadaka olarak verdi. Namazının noksanına kefaret olsun diye böyle yaptı nefsi çeşitli şekilde cezalandırarak kalbi toparlamaya çalışmalıdır. Tam huzura kavuşamıyorum diye mücadeleyi bırakmamalı. Bir bardak dolu zeytinyağına ne kadar su konursa o kadar zeytinyağı dökülür. Çünkü zeytinyağı suya göre hafif olduğu için suyun üstüne çıkar. İkisi birleşmez. Dünya sevgisiyle ahiretin kalpteki durumu ile su gibidir bardak suyla dolu olunca zeytinyağı orada bulunmaz. Dünya sevgisi kalbi kaplamışsa vesveseden kurtulmak mümkün olmaz. Dünya sevgisi ne kadar azsa kalp huzuru o kadar fazlalaşır. Demek ki kalbi toparlayabilmek için dünyanın faydasız şeyleri peşinden koşmamalı. İlim ve ihlasla amel etmeye çalışmalı. Göze çarpan ve kalbi meşgul eden şeyleri ortadan kaldırmalıdır. Sual, Namazda dünya işlerini düşünmemek için ne yapmalı? Cevap: Namazda dünya işlerini düşünmek ihlas noksanlığından ileri gelir. Buna sebep olan eksiklikleri gidermeye çalışmalıdır. Her iş Allah rızası için yapılırsa ihlas elde edilir. Namaza başlarken Allahü Teala'yı görür gibi edeple namaza başlamalı ki namaz hakiki namaz olsun. Eğer beden namazda, kalp başka yerde olursa o namaz sahih olsa da makbul bir namaz olmaz. Bunun için la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedikten sonra namaza başlamak faydalıdır. İslam ahlakı kitabında da deniyor ki, imama uyunca, imam Fatiha'yı okurken, sağımda cennet ve solumda cehennem, ensemde Azrail aleyhisselam, karşımda Beytullah, önümde kabir ve ayağımın altında sırat, Acaba benim sualim kolay olur mu? Ettiğim ibadet ahirette başıma tac, yanıma yoldaş ve kabrimde ışık olur mu? Yoksa kabul olmayıp eski bez gibi yüzüme vurulur mu diye tefekkür etmelidir. Huşu nedir? Sual. Namazı huşuyla kılmak ne demektir? Cevap. Huşu Allahü Teala'dan korkmak demektir. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, namazları cemaatle, huşu ve huduyla kılmalı. Çünkü insanı iki cihanda felaketlerden, sıkıntılardan kurtaracak ancak huşuyla kılınan namazdır. İki ayeti kerime meali. Namazlarını huşuyla, kalpleri Allah korkusuyla dolu, tadili erkana uyarak kılan müminler muhakkak felah buldu, kurtuluşa erdi, zafere kavuştu. Müminun suresi 1. 2. ayetler. Namazın kusursuz olması, farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini ve müstehaplarını yerlerine getirmekle olur. Namazda huşu, yani her uzvun tevazu göstermesi, bu dört şeyi yapmaktır. Kalbin hudu, yani Allah korkusu da yine bunları tam yapmakla olur. Kalp hazır olmazsa, namaz da olmaz hadisi şerifi, kalbin yukarıda bildirilen dört şeyin yapılmasına hazır olması, uyanık olması demektir yani bunların hepsinin yapılmasında gevşeklik olmamasına dikkat etmelidir. Namazın kabul olmasının şartı, haramlardan sakınmak, huşu ve takvayla kılmak ve malayaniyi terk etmektir. Takva, dokuz azasını haramdan ve mekruhtan korumaktır. Malayaniyi terk, dünya ve ahirete yaramayan işi terk etmek demektir.